Ben de diyorum ki bu ayetin gerçeği nedir? Bu yaşanan olayın e, dinledim, dinledim ama almak istediğim cevap o değil ama.
Ama ben söyledim de niye dinlemedin? Bir dakika, niye sen beni durdurdun? Hayır, sen almak istediğin cevabı almayacaksın. Bak, sen soruyu sordun, ben söyleyeceğim, sen de düşüneceksin.
Tamam,
Bir dakika. Bir dakika, sen düşüneceksin üstünde.
tamam,
Şimdi Recep Bey birinci, ikinci, üçüncü ayeti anlattı. Ey Nebi, müşriklerden çekinme, Rabbinden çekin, o sana yeter dedi ya. Ahzab otuz yedide o var işte.
tamam.
Orada evlilik yok. Orada Zeynep'im, Zeynep'im, dön gel Zeynep'im, soğan ekmek yiyelim, dön gel.
O şöyle söyleyeyim. O ayetin orijinalini
Çocukların seni istiyor, dön gel Zeynep'im. Burada diyor ki, Mehmet'im, Mehmet'im, ben sana demedim mi?
Mustafa, Putkıran İlyas aşık aşık, onu kalp gözüyle anla.
Sen beni gönderme Almanya'ya gavurlara.
şimdi İlyas abi, İlyas abi şimdi e, yanlış yanlış anlama da yanlış anlama da şimdi e, bu e, yapmış olduğun latife şeye giriyor bir, biraz daha.
Niye beni kesiyorsun ya? Ya sen beni niye kesiyorsun ya? Niye giriyor?
Kur'an'ı ve kitabı ve ayetiyle dalga geçmeye gir sanki.
Dalga geçenler öyle yanlış çevirenlerdir. Ben asla dalgayı sevmem.
Ya ben sana diyorum ki şunu soruyorum bak.
Ya sen iyi, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Özellikle üstüne basarak söylüyorum.
Sen şu gözlerime bir bak.
Ayetin a, ayetin diyorum.
Bak bak. Ya sen bana bir bak ya.
Ayetin orijinalini diyorum bana tercüme eder misin diyorum.
Ya sen bana bir bak ya.
Ayetin orijinali nedir?
Ben orijinalini tercüme ediyorum da sen dinlemiyorsun.
Yani şimdi Zeynep'im, Mehmet'im, Muhammed'im diye yanlış anlama, alay etme. Ayet konuşuyoruz burada. Şeyi yani Ahzab otuz yedinin orijinalini bana tercüme edin diyorum.
Ben
Yani buradaki ne yaşanmış olay ne, Allah'ın emri ne, peygambere söylemiş olduğu, söylemek istediği ne, bunun gerçeğini öğrenmek istiyorum.
aa, teşekkür ediyorum. Ben alay edenleri sevmem, alaycı değilim.
Ya şimdi yanlış anlaşılıyor ama sen Zeynep,
Öyle dediğim